Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Pendik ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Merhabalar.
Merhaba.
Efendim Pendik'teyiz. Genç bir arkadaşımız yanımızda. Bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Yani aslında şöyle diyeyim ben size. Yani benim aslında oyumu hak eden bir parti olduğunu düşünmüyorum. Ama
Çok mu değerli oyunuz?
kesinlikle değerli. Sonuçta ben bu ülkenin kalkınmasına fayda sağlayacak genç bir neslim. Z kuşağı diye adlandırılıyoruz. Yani şöyle ben ne CHP oyumu vermek istiyorum aslında ne İYİ Parti'ye. Çünkü gerçekten doğru bir siyaset istediklerini düşünmüyorum. Yanlışları var. Ama şöyle de bir gerçek var. Cumhurbaşkanımızın başımızdan gidebilmesi için en yüksek oy alabilen partileri o ikisini gördüğüm için o ikisine vermeyi düşünüyorum. İkisinden biri.
Yani asıl fikirlere hitap etmedikleri halde CHP vermeyi düşünüyorsun.
Evet, aynen öyle.
AK Parti en yakın rakip olduğu için.
Aynen öyle. Yani İYİ Parti gelse AK Parti en iyi rakip olarak ona veririm.
Şu an en büyük CHP olduğu CHP yazalım.
Kesinlikle.
Peki efendim, ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Yani kesinlikle var abi. Yani şu an Pendik'teyiz. Belki benim tarzım, benim düşüncemde olmayan birçok insan var burada. Yani zaten Pendik'in %60'ı muhafazakar bir insan. Hani bunu aslında öyle adlandırmak doğru olmaz ama şöyle de bir şey var abi. Ben 23 yaşıma gireceğim Eylül'de, bir ay sonra tam. Makine mühendisi olarak mezun oldum ve şu an bir an önce kendimi yurt dışına atabilmek için denilen dil okullarından İngilizce öğreniyorum ki bir an önce kendimi yurt dışına atayım. Yani geleceğime bakayım.
Gelecek görmüyor musun orada?
Kesinlikle yani hiçbir gencin de ben burada gelecek düşündüğünü görmüyorum. Gelecek düşünen gençlerin de hepsinin bir AK Parti'den bir çıkarı olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Peki efendim. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa bir tarafta İmamoğlu bir tarafta Erdoğan. Kimi tercih eder?
Abi yani ne imam ben bu saatten sonra Erdoğan'ın karşısına Ebu Cehil bile gelse Ebu Cehil'e oy vermeyi düşünüyorum.
Tövbe, niye öyle diyorsun?
Bu saatten sonra böyle abicim. <laughs> Ebu Cehil gelse Ebu Cehil vereceğim.
Ama ilginç bir şey Ebu Cehil.
Hatta siz bilirsiniz Recep Tayyip Erdoğan yani AK Parti'nin genel olarak şey yaptığı bir
Ama bir genç olarak Ebu Cehil örneği çok ilginç geldi bana.
yok şöyle bir şey onu açıklayacağım. AK Parti'nin bir video paylaşmıştı CHP hakkında, CHP yalan makinesi diye Twitter'da bir onu biliyorsunuzdur mutlaka.
Ha, evet.
Orada evet gerekirse oradaki Evil Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm. Gene Sayın Cumhurbaşkanımıza vermem.
Orada Ebil mi diyorlardı?
Evet, Evil Kılıçdaroğlu diyorlardı. Diğer alemdeki gibi.
Şey örnek nerede aklına geldi? Ebu Cehil çok ilginç geldi bana.
Yani bir Twitter'ı çok kullanıyorum. Twitter'da görmüştüm. Yani bu saatten sonra bırak abi ne Ebu Cehil'i, kim gelirse hani eşeği getirsinler ona oy vermeyi düşünüyorum. Ebu Cehil'i getirsinler ona oy vermeyi düşünüyorum. Yani rakip evet.
Sırf isim diye mi? Niye çok kızgınsınız AK Parti'ye?
Çok kızgınım. Yani şöyle abi ben
Sizden önce birisi yol yapmış, köprü yapmış, uçurduk, uçtuk dedi.
abi kesinlikle bunlar bana şey değil ki, bunları yapmak zorunda zaten. Bugün iktidara kim gelse yapmak zorunda. Bunlar benim için bir lütuf değil. Benim için Benim için lütuf olan bana iş imkanı verecek.
Artık lütuf değil diyor ona.
Bana abi yani her yer cami olmuş. Ben cami açılmasına asla karşı değilim ama yani Pendik'teki cami sayısı kütüphane sayısından fazla. Yani ben böyle bir şey görmedim.
Ama normal değil mi? Camiye giden çok, kütüphaneye giden çok değil. Yani normal değil mi?
Açılırsa gidilir abi. Açılmadığı için.
Yok mu kütüphane burada?
Pendik'te bir tane kütüphane var benim bildiğim. Bir tek burada. Başka da yok.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Kesinlikle öyle düşünüyorum.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa bir tarafta Erdoğan, bir tarafta İmamoğlu.
Tamam, söyledim az önce, cevabımı verdim.
Ha, o da aynı seçim.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.